Merhaba arkadaşlar. Yıllarca sadece yazılım yazmış bir adam olaraktan ömrümde ilk defa bir programı cracklemek zorunda kaldım. Ee, bunu neden cracklediğimi izah edeyim size. Şimdi Jam marka bir cep otomatı var. Ee, bu otomat e, cep dikiyor. Normal hani arka cep arka cep dikim otomatı olarak geçiyor bunlarda. Ee, bu otomatlarda mesela şurada bir katlama grubu var. Şu anda bu resimde katlama grubunu koymamışlar. Şu şekilde izah edeyim. Burada bir H M I panelimiz var. Aşağıda da F P G A'lardan oluşan bir C P U modülümüz var. Bunun üzerine yüklenen e, dikiş programını, dikiş programına göre buradaki e, kalıplarını gezdirerekten dikişi icra ediyor. Şimdi bu programı, bunun bir program var iceprog diye. Şimdi burada şöyle anlatayım daha öncesinde. Burada iş süreç nasıl işliyor? Bunun bir kendi bir Windows programı var. Onu orada cebi çiziyorsunuz, flash'a atıyorsunuz, getiriyorsunuz, takıyorsunuz, yüklüyorsunuz, dikiyorsunuz, yeniden gidiyorsunuz. Bir değişiklik varsa bilgisayarda program üzerinde yapıyorsunuz. Yine aynı döngüyü takip ediyorsunuz. Şimdi e, bu cihazlar bayağı iyi paraya satılan cihazlar. Yani şu an bu cihazın e, sıfırı yüz elli iki yüz bin euro bandındadır. Şimdi bizim, bizim fabrikamızda dört tane beş tane var. Bundan on tane yirmi tane olan fabrikalar var. Ee, şimdi biz zaten bunlara bir milyon eurodan fazla para vermişiz. Üstüne bunun çizim programının U S B dongle için ayrıca para vermişiz. Ama vatandaşlar diyorlar ki yani mesela ki burada şu servolar var mesela ki A B B'nin servoları. Bunlar yansa piyasada bulma şansınız yoktur. Bir tek jamdan, jamdan alabilirsiniz. Yani A B B'ye ürettirmişler ve A B B satmıyor dışarıya. Yani bir başka bir üreticiden bulamıyorsunuz bu servoları. O yüzden mahkumsunuz. Ee, bu biraz insanı sinir ediyor tabii ki de. Ama hakikaten kaliteli bir ürün. Kaliteli çalışıyor. Yani yedi yirmi dört üç var diye çalıştırabiliyorsunuz cihazı. Ama işte bu programlara sürekli lisans parası istiyorlar. Şimdi bu program da hakikaten çok güzel bir program. Ee, mesela ki hani burada kalıpta kalıp değişim sürenizi en aşağı yüzde kırk yüzde elli bandındaki ölü zamanınızı, dead time'ınızı alıyor sizden. Mesela ki hani kalıp değiştirdiniz, hemen otomatikman işte dikiş kaydıracaksınız, ponteniz boyunu değiştireceksiniz, adım ayarını değiştireceksiniz. Ee, kalıbınız aynı ama adım ayarı sadece değişik. Mesela bir daha bilgisayarın başına git, çiz, onu yeniden getirle uğraşmıyorsunuz. Hemen bir, burada tableti ya da laptopu bağlayaraktan anlık olarak yapıp izleyebiliyorsunuz. Dikiş dikiş gidebiliyorsunuz. Ee, şu anki zaten yeni üretilen bütün cep otomatlarının tamamında zaten all-in-one P C ya da tablet koyuyorlar. Mesela hatta kendileri de koymuş. Mesela ki bu yeni ürettikleri ürün. Ee, burada artık H M I'den ge-, vazgeçmişler. Buraya, e, tabletler koyuyorlar. E, tabletlerle hallediyorlar. Aynı şekilde bu o programa ihtiyaç kalmadan şu andaki zaten birçok yeni ürünler, işte Spital'in olsun, Newtek'in olsun, işte Türk mallarında da hakeza öyle. Programı direkt cihazın üzerinden yapabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz, kaydırabiliyorsunuz. Ama bunlar hala bu programı lisansla satıyorlar ya da servis parasıyla satıyorlar. E, o yüzden ben de buna karşı olduğum için bu programı kırmak zorunda kaldım ki ben zaten buna bir milyon euroya yakın para ödemişim yani. Bir de oturuyorlar hani bu program için para istiyorlar. Ki bu program hakikaten çok önemli bir program. Ee, kalıp değişimlerinde, yani şu dar boğazda azalan adetlerde çoğalan modeller, modeller için yani kalıp teknisyenlerin kalıp değişim sürelerini çok acayip şekilde kısaltıyor. Şimdi programa geçelim isterseniz. Programımız bu. IceProg diye bir programları var. Şimdi mesela diyelim ki bu programı alıyoruz, kopyaladık. Getirin Windows'un C'de herhangi bir yere yapıştırın bu programı. Yapıştırdık. Şimdi bir de bunun şu şekilde bir Programato Cipro diye bir application config dosyası var. Bunu da alıyoruz. Şurada app data'ya geliyoruz. Şuradan bir geri gelelim. Lokal kısmına. App data'nın lokaline yapıştırıyoruz. Şimdi bunu yapıştırdıktan sonra yeniden C'deki iceprog kopyaladığımız yere geliyoruz. Programımızı çalıştırıyoruz. Ha, gerçi bu otomatikman ben bu bilgisayarı daha önce lisanslamış olduğum için diyor ki lokaldekini sil diyor. Siz de eğer bu hatayı verirse lokale attığınız Programato Cipro klasörü var diye kopyaladığımız. Bunu silebilirsiniz. Yoksa bu Programato Cipro klasörünü kopyalamazsanız trial moda geçmiyor. Ee, ben bu dosyaların tamamını link olaraktan bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi ben bu programı çalıştırdım. Bana diyor ki decimal separatörde, yani float'taki şeyi ayarlamanız gerekiyor diyor. Burada şunu söylüyor. Denetim masasına girdim. Ee, bölge ve dil seçeneklerimiz nerede? Burada. Bölge dil seçeneklerinde. Şimdi diyor ki ondalık kaydırmakta mesela işte ondalık basamağı normalde e, bizim şeyde ayarlı olan Türk, yani bölge bölge ayarlı olanlarda mesela ki işte normalde bizde virgül basamak gruplandırmayı noktayla yapılır ama tam tersi olmasını istiyor. Diyor ki ondalığı noktayla ayırın, e, basamak gruplandırmasını virgülle yapın. Ki bu e, programda verir miyiz işte on iki nokta üç milimetre dedik mesela, dedim işte gideceği yolu. Orada noktayla virgül değişik olduğu zaman ölçü fark ediyor. Bu yüzden de diyor ki bu ayarlanmamış diyor. Tamam, ben bunu ayarladım. Yeniden açıyorum. Tamam, şu anda o hatamı vermedi. Şu anda arkadaşlar bu expired trial diyor. Şu an bu programı trial olaraktan otuz gün boyunca kullanabiliyorsunuz. otuz gün expired trial'i var. Şimdi e, bu program aktif olduğunda şuradaki zaten şu alışveriş yapma, yani haberleşme butonu otomatikman aktife dönüşmesi gerekiyor. Şimdi burada geldik. Ben şöyle yapacağım. Şimdi buradaki lisans kodunu Kopyaladım. Ee, siz bu lisans kodunu ile mail adresinizi yorumlar kısmına yazarsanız ben size ürün anahtarını oluşturur, mailinize gönderirim. Çünkü yasal olarak sıkıntılı olduğu için crack dosyasını koymayacağım içerisine. Burada confirm password dedim. Lisansımı kontrol et dedim. Lisansımı yaptı. Çıkıyorum yeniden. Buralardan da çıkıyorum. Kapattım programımı. Yeniden Ice programı çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi connection geldi. Şimdi otomatik connection'da diyor yapamadım diyor. Com üçü açamadım diyor. Çünkü şu anda bu cihaza e, bu laptop otomata bağlı olmadığı için otomatikman aktarım yapamıyor. Ee, başka bir videoda size nasıl dikiş ayarının kaydırıldığını, işte cihaza nasıl bağlandığını U S B olaraktan göstereceğim. Ee, şurada portunuzu ayarlamanız gerekiyor. Yani cihazı bağladığınız zaman otomatik zaten kendisine bir C O M port numarası veriliyor. Onunla haberleşiyor. Onları göstereceğim. Bu programı isterseniz bir Windows tablete yükleyebilirsiniz. Ee, isterseniz de yani Windows bir tablet olursa daha iyi olur. Daha kolay olur sizin için. altmış dört bit olması gerekiyor. Çünkü çok fazla thread'i var. Threadlerle çok fazla çalışıyor. Ve en az iki gigabayt RAM olması gerekiyor tabletin. Çünkü çizimleri direkt RAM'e yüklüyor ve RAM'den haberleşme yapıyor. Hani bir daha dosya indirip dosyadan okuyup yazmıyor. Hani biraz daha real time, daha hızlı çalışsın diye RAM kullanıyor. Çünkü bu aşağıya direkt otomatikman çizimi görüyorsunuz ya da iğnenin hangi pozisyonda olduğunu size gösteriyor. O yüzden en az iki gigabayt RAM'li bir tabletle kullanın. Ha, iki gigabayt RAM'li iyi bir Windows tablet bulamadınız. Çünkü Windows tablet, tablet bulmak bayağı bir sıkıntı bu aralar. Ama herhangi bir laptopa da yükleyip kullanabilirsiniz bu şekilde. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hafta içi inşallah müsait olduğumda bunun nasıl bağlanıp nasıl adım ayarı yapıldığını, nasıl kaydırma işlemleri yapıldığına ilgili bir video çekeceğim. Onu da yüklerim yakın zamanda kanala. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.